Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, baktığımızda tavan serisi devam eden iki tane halka arzımız var. Formül Plastik, Z Gayrimenkul. Uç, e, burada tabii ki de Perşembe günü işlem görmeye başlayacak olan bir de Uçay Mühendislik var. Şimdi bakalım Formül Plastik'te şöyle bir toplam dolaşımdaki lotların ne kadar elde işte. Bu tabloyu da Arz Bilgi'den aldım arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım. Onun da ismini geçirmemek olmaz. Şimdi Formül Plastik otuz lira yirmi dört kuruştan halka arz oldu. Hissenin geldiği fiyat kırk lira yirmi kuruş. Şu anda yüzde otuz üçlük bir performans var. El değiştirme oranına bakacağız. E, Z Gayrimenkul'de burada da e, dokuz lira yetmiş yedi kuruştan halka arz oldu. İki tavan yaptı. on bir lira seksen bir kuruş oldu. Burada da yaklaşık yüzde yirmi birlik bir e, kar var. Şimdi birinci gün yüz kırk yedi bin altı yüz doksan lot satılmıştı Formül Plastik'te. on dört milyon lot vardı hatırlayın tavanda. İkinci gün bir milyon üç yüz altmış beş bin iki yüz otuz dört lot satıldı Formül Plastik'te. Tavanda da yine yaklaşık on altı milyon lot vardı. Şimdi bugün baktığımızda dört milyon kırk iki bin lot satıldı. Tavanda da yaklaşık on sekiz milyona yakın bir lot vardı. Onları da göstereceğim birazdan. Şimdi toplam dolaşımdaki lotların yüzde on üç nokta seksen dokuzu satıldı. Burada dört milyon lot satıldı ama aslında burada satılan dört milyon lotun bir milyonu karanlık odada satıldı. Formül Plastik'te bu zamana kadar hiç karanlık odada herhangi bir lot satılmamıştı. İlk defa bugün karanlık odada lot satıldı. Şimdi Formül Plastik yüzde on üç el değiştirdi ama burada el değiştirme oranı yüksek gibi görünebilir. Ama daha bireysel yatırımcılar hiçbir lot almadı. BOFA hiç bu tahtaya daha hiç gelmedi, gelemedi. BOFA bile lot alamadı. Bugün e, baktığımızda el değiştirme oranı bu. E, Z Gayrimenkul'e baktığımızda zaten ilk gün e, devre, devre kesmişti biliyorsun. İlk gün tavan bozuldu. İlk gün kırk beş milyon altı yüz kırk dokuz bin lot satılmıştı. Burada da toplamda da seksen dört milyon beş yüz bin lot var. E, hissenin dolaşımdaki lotu. kırk beş milyonu satıldı. Bugün de yine yedi nokta bir milyon lot satıldı. Bakın ilk gün kırk beş milyon, bugün yedi milyon. Bugün tavanı hiç bozmuyor ama ilk gün devre kesiyor. Çünkü neden? Burada bir buz faktörü var. Buz devreye girdi. Baktığımızda Buls'un devreye girmesi otuz milyon lotu buradan alması piyasadan tak diye otuz milyon lot çekti. Aslında e, Z Gayrimenkul'de dolaşımdaki lot miktarını elli beş milyon olarak hesaplayabilirsiniz. Çünkü Bulls onu fon vasıtasıyla aldı. Fonun aldığı hissede de ben birkaç gün içerisinde satacağını açıkçası düşünmüyorum. Burada biraz bekleyecektir, kar edecektir ve iyi bir kar elde ettikten sonra satabileceğini düşünüyorum. Belki de uzun bir süre satmayacak, tahtayı yukarıda götürecek olabilir. Bunu da izleyeceğiz aslında. Formül Plastik'te peki nasıl olabilir? Formül Plastik'te hala da kolokasyoncular aldı. Onu söyleyelim. Bireysel yatırımcılar tek bir lot bile alamadılar buradan.
Baktığımızda e, burada durum ne olur? Formül Plastik'te aslında dağıtım oranına baktığımızda kurumsala çok da fazla bir dağıtım olmamıştı. Dağıtım oranı olarak üç ay mühendislikten sonraki en iyi dağıtım Formül Plastik'teydi. Yani bireysel yatırımcılara birazcık daha fazla dağıtım olduğu gibi kurumsala daha az lot dağıtılmıştı. Ve biz dağıtım oranını da be- beğenmiştik. Formül Plastik'in şirket olarak genel sektörünü ve şirketin finansal tablolarını da beğenmiştik. Aslında şirket gayet güzel bir şirketti. O yüzden ben e, şirketin aslında bu şekilde devam edebileceğini düşünüyorum. yüzde otuz üçlük bir prim çok fazla bir prim olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Ya buradan baktığımızda bence tavan serisi devam edecekmiş gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.